Arkadaşlar videoya geçmeden önce ve introya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve like tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada size hayırlı kandiller diliyorum. Arkadaşlar introya geçmeden önce sizlere yatırımsız bir şekilde nasıl para kazanacağız bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Haydi o zaman introya geçeceğiz. Bu arada dediğim gibi hayırlı kandiller, hayırlı Ramazanlar ve hayırlı bayramlar bir sonraki güne diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki hayırlı bayramlar diliyorum. Hadi şimdi de introya geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sitemizin ana sayfası bu şekilde arkadaşlar, bize böyle bir kayıt ekranına karşılayacak. Ben daha önce kayıt aldığım için ben giriş yapacağım arkadaşlar. İlk önce size telefon numarasını gireceksiniz. Buradan takma ismini giriyorsunuz. Şifrenizi ve şifrenizi tekrar giriyorsunuz. Bu arada arkadaşlar benim davet koduma linkini açıklama kısmına koyduğum linkten arkadaşlar girerek burada sizde yazılı olacaktır. Eğer bir yazılı değilse benim kodumu girmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Burada kayıt almak butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi hemen hesabıma giriş yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben bu arada buradan giriş yapmak butonuna tıklıyorsunuz. Bakın kayıt olduktan sonra buradan giriş sayfasına girecek ve burada girişinizi yapıyorsunuz. Ben şimdi video duraklatıp geliyorum. Bir saniye bekleyin. Arkadaşlar şimdi ana sayfası bakın böyle bu şekilde. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar buradan hayvan besliyoruz. Yani artık martı mı desem ya da kuş mu güvercin mi neyse. Burada hayvan besliyoruz. Arkadaşlar bu arada yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmak isteyen arkadaş kendi iradesiyle yatırım yapabilir ve kazanabilirler. Ben yatırım tavsiyesi hiçbir zaman için vermiyorum. Nasıl biliyor musunuz? Birazdan ona değineceğiz arkadaşlar. Bakın burası sıralamalar var. Çoban köpeği var. Takım, kayıt, bana ait gibi böyle menülerimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce siz burada benim linkimle kaydolduktan sonra bakın buradan satın almanız gerekiyor ve aldıktan sonra şuraya yönlendirilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Ben daha önce bunu yaptığım için ben yatırım da yaptım ama ben tavsiye vermiyorum. Hiçbir yatırım tavsiyesi de değildir. Ama ben kendi irademle yatırım yaptım arkadaşlar. Ki ben buraya hem arkadaş davet etmek amaçlı ben bu videoyu çekiyorum. Sizler de arkadaş davet ederek sizler de yatırımsız para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu yaptığım için bakın şöyle kazanç diyor bazen aktif olduğunda. Bunu tıklıyorum. Ben bunu günlük yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar peki şimdi ben yatırım yapmak istemiyorum ya da yatırım yapmak istiyorum diyecek arkadaşlar için arkadaşlar şuradan ana sayfaya gidiyorum. Pardon kusura bakmayın yanlış sıkıldım, ben sonra göreceğiz diyor. Arkadaşlar Arkadaşlar ben bir videomu duraklatıp geleyim, bir saniye bekleyin. Arkadaşlar şimdi ben geldim. Yalnız şöyle benim burada bana ait yeri var arkadaşlar. Bakın şöyle göstereceğim. Burada bana ait var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra size yatırım nasıl yapılır bunun hakkında bir bilgi vermeye çalışacağım. Burada şarj etmek var, geri çekilmek var. Ama ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Buraya şarj etmek butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan 200 lira var. İşte 500, yani 200 yok da. Yani 200 lira, 500, 1000 ya da 2000 falan, 5000 ila 10.000 yatırabiliyorsunuz. Veya daha fazla yatırabiliyorsunuz. Ben bunları yaptım ben bugün arkadaşlar. Bunları daha yapmayacağım. Buradan geri çıkıyoruz. Çıktıktan sonra arkadaşlar ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırımsız bu arada arkadaşlar. Ben peki yatırım yapmak istemiyorum. Ben bundan önce ne yapabilirim? Ben buradan arkadaş davet etmek istiyorum. Arkadaş davet ederek nasıl para kazanırız? Arkadaşlar bakın. Buradan takım var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın takımları görüyorsunuz şurada. Takım yeri var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın. Burada sana size söyleyeyim, ben burayı okumayacağım size. Bakın sonra buradan yanında davet ettik, ya görevde yaptıktan sonra burada almak yeri var arkadaşlar. Ben şu görev yapmadığım için almayacağım arkadaşlar. Burada bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Ben kopyaladım. Arkadaşlar ilk önce buradan kopyaladıktan sonra dediğim gibi size hem bu kodu vereceğim arkadaşlar. Hem eğer kayıt olamayan arkadaşlar için linke girdikten sonra bu kod karşınıza çıkmayanlar için arkadaşlar ikisini de bunu vereceğim. Ben şu an bağlantıyı komple kopyala dedim arkadaşlar. Bağlantıyı kopyaladınız. Arkadaşlar peki ben arkadaş davet ettim. Ben yatırım yapmadan nasıl kazanacağım? Yani arkadaş davet ettim. Arkadaşlar yalnız tabii ki de davet ederekten para kazanabilirsiniz. İlla ki yatırım gerekmez. Neden ki bu site riskli olabilir. Yakında patlayabilir ya da gidebilir, ölebilir bu site. Bu site en kısa süre gidebilir arkadaşlar. Benim size tavsiyem hiçbir zaman için yatırım yapmayın. Yaparsanız riske girmek isteyen arkadaşlar için yatırımı kendi iradesiyle yapabilirler. Ben yatırım tavsiyesi vermem. Bu da satın almak diyorsunuz. Tıklayalım. Ben bunu yaptığım için yapmayacağım arkadaşlar. Daha sonra bunları inceler, siz buradan satın alırsa 30 liralık bir şey var mesela. Güvercin var level 1'de falan işte. Arkadaşlar. Aldıktan sonra buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra bakın şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu güvercin mi diyor. Buradan bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sizin hesabınıza kazanç ekleniyor. Yani bakiye ekleniyor. Peki ben bu paramı kazandım. Ben nasıl paramı çekeceğim? Arkadaşlar Para çekmek için arkadaşlar. Ha, bundan önce size bir şey daha göstereceğim. Para çekmeye gelmeden önce en son göreceğiz oluyor. Buraya kayıt yeri var arkadaşlar, bakın kayıta tıklıyorsunuz. Burada hangi ne işlem yapmadığınızı buradan bakabilir. Buradan besleme kaydı ve evlat edinme kaydı diye bir şey var. Bakın şöyle görüyorsunuz işte. Bunları ben bugün yaptığım için herhalde bunlar gösteriyordu yanlış bilmiyorsam. Bakın burada iki falan bir şeyler diyor yanlış şurada. Şimdi neyse, konumuz bu değil. Ben peki şimdi paramı nasıl çekeceğim? Arkadaşlar biraz önce gösterdiğim gibi yatırım yerlerde gösterdiğim gibi tekrar ya ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan geri çekil var. Bu arada arkadaşlar burada bakınız bir sürü şeyler var burada. Buradan görüntülemeler yapabilirsiniz. Buradan geri çekilmek diyor. Tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra şu an bende yeterli bakiye yok arkadaşlar. Aldığımda çekeceğim arkadaşlar. Bundan önce ben arkadaşlar buradan ben banka hesabımı ekledim. Yani Aktif Yatırım Bankası hesabını ekledim. Burada para çekmeden önce siz banka hesabınızı eklemek zorundasınız. Ben eklediğim için ben göstermeyeceğim. Buradan arkadaşlar bakın açıklama kısmını okuyabilirsiniz. Arkadaşlar bakın buradan ben okumayacağım. Burada siz okuyorsunuz arkadaşlar. Şu aşağıda yazıyor. Sonra burada çekmek istediğiniz tuşuna yazdıktan sonra paranızı çekip banka hesabınızı yolluyorsunuz. Arkadaşlar videomuzun bir sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, like tuşuna atmayı ve abone olmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda sormak istediğiniz sorularınız varsa arkadaşlar bize sorabilirsiniz. Biz size yardımcı olacağız. Hadi hayırlı kandiller, hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar bir sonrakine diyorum. Görüşmek üzere.